Merhabalar, iyi akşamlar arkadaşlar. Herkese iyi pazarlar. on üç Şubat iki bin yirmi iki Pazar. Şimdi haftaya bir hazırlanalım, yeni bir haftaya. Bugün sabah yayın, aslında bugün atmamayı düşünüyordum ama yine içim rahat etmedi. Çünkü bu hafta gerçekten çok önemli haftalardan bir tanesi. Beklediğimiz önemli veriler var, önemli toplantılar var. Dolayısıyla zaten hani böyle bir gerginlik var. Rusya-Ukrayna gerginliği var. Has savaşa girdi, girecek durumu var. Bildiğiniz hani soğuk savaş deriz ya, böyle soğuk savaş şu anda. Amerika çok bastırıyor. İşte Biden bir şekilde şimdi vuracaklar, şimdi vuracaklar. İşte vuruyorsunuz, vuracaklar diye sürekli haberler yapılıyor. Putin de vurmadı da. Vurmadı. Yani Amerika bu işi körüklüyor da diye de düşünebiliriz. Şimdi Avrupalılar da şey yapıyor, işin içerisine girdiler. Çünkü onlar da enerji tarafında bayağı bir e, düşünceliler, öyle söylemek daha doğru olur. İşte İngilizler var falan filan. Yani neticede e, şu anda soğuk bir savaş var. Sıcak savaşa döner mi dönmez mi e, bakacağız. E, ben zaten fikrimi söylemiştim. Ben hani orada bir savaş durumunun hani böyle sıcak bildiğimiz çatışmalı bir savaş beklemediğimden bahsetmiştim ama ne oluyor? Bu gerginliği tırmandırıyor ve bu da biraz Amerika'nın işine geliyor diyebilirim diğer taraftan. Şimdi bu hafta böyle bir hafta, böyle bir haftaya başlıyoruz. Yine Fed'i konuşmaya başlayacağız. Yani başladık daha doğrusu. Fed bu hafta daha fazla konuşulacak arkadaşlar. Neden? Şimdi bunlar pazartesi günü, yani yarın on dört Şubat için işte bir toplantı organize, olağanüstü toplantı yapılacak falan diye basında okumuşsunuzdur. Ben pek bir şey beklemiyorum o toplantıdan, açık konuşayım. Çok aman aman böyle acil faiz artışı falan hani söyledim geçen dün ya da versiyonki yayında bahsettim. Böyle acil faiz arttırımı falan böyle şeyler beklemiyorum. Ondan sonra asıl bu hafta önemli olan şöyle söyleyeyim, çarşamba günü fed tutanakları açıklanacak. Normalde bu fed tutanakları da eski. Yani Ocak ayında yapılan toplantının tutanaklarını çarşamba günü açıklayacaklar. Ama şöyle bir şey oluyor. Hatırlayın Aralık toplantısını, yani en son açıklanan Ocak ayındaki fed tutanaklarını hatırlayın. Ortalık karışmıştı yani bir anda piyasalar alt üst olmuştu. Halbuki bildiğimiz şeylerdi ama tutanakların detaylarına girdiğimiz zaman işte yok faiz artışı çok isteyen var, daha agresif olan var, daha şahin duran var, bilmem ne bilmem ne. Tutanaklar biraz daha sert sert olduğu için piyasalar allak bullak olmuştu. Bu hafta yine çarşamba günü, pazartesi bu bahsedilen toplantı, çarşamba günü fed tutanakları açıklanıyor arkadaşlar. Bakın yani hani bunların hepsi şey böyle önemli, ortalığı karıştıracak veriler ki E, Cuma günü bu Rusya-Ukrayna e, savaşı, savaşa dönecek durumları, yani jeopolitik gerginlikler, e, öyle söyleyelim, dünyadaki bu e, sıkıntılar, gerginlikler, özellikle Rusya-Ukrayna durumu e, borsaya çok ciddi bir satış getirdi e, küresel tarafta. E, Amerika e, borsaları ciddi satış yedi, eksiyle kapattık hafta sonunu. Dolayısıyla hani bu riskleri taşıyoruz şimdi yeni haftaya ve bunun içerisinde de Fed var. Fed'i de söyledim. Yine Amerika ile alakalı, Amerika'da salı günü yanlış not almadıysam e, galiba üfe, evet. Amerika'da üfe salı günü açıklanıyor. Üfe'ye baktım da TÜFE'yi açıkladılar biliyorsunuz, yedi buçuk çıktı enflasyon. Ee, orada bir de üretici fiyat endeksi önemli. Ne kadar yüksek gelecek bakalım, çift haneler gelecek mi? Yani çift hanelerin gelme ihtimali de var yani, yok değil açıkçası. Ee, o da öyle bir sürpriz de yapabilir. Zaten kırk yılın enflasyonu var orada. Bir de üzerine de üfe gelirse o da ortalığı şöyle bir silkeler, onu <laughs> söyleyeyim size. Ondan sonra petrol e, çok önemli olacak bu hafta. Ons, altın e, ve petrol e, fiyatlarını takip edeceğiz. Neden? Çünkü Rusya-Ukrayna e, savaşa döner ise, yani orada gerginlik çok büyür ve sıcak bir savaşa doğru gidilirse petrol fiyatları bir anda yüz dolara, e, onun arkasından ons altında da çok daha hızlı çıkışlar görebiliriz. bin dokuz yüzler çok hızlı gelebilir ama gelebilir, savaş olursa e, gelebilir. E, Ama dediğim gibi ben hani sıcak bir savaşı şu anda uzak görüyorum. Kendi adıma bunu söylemiş olayım. E, Ve tabii bizim için içerideki beklediğimiz en önemli verilerden bir tanesi on yedi Şubat veri demeyelim de toplantı, Merkez Bankası toplantısı var. Dikkat ederseniz normalde Merkez Bankası toplantılarını çok konuşuruz. Her ay böyle günler, haftalar önceden konuşmaya başlarız. Dikkat ederseniz hiç konuşulmuyor. Doğru düzgün hiç gündem yok. Aslında on yedi Şubat Merkez Bankası Şubat ayında e, ikinci yılın ikinci toplantısını yapacak. Neden? Yani hani artık hani böyle ne yapacağı hemen hemen biliniyor gibi. Çünkü bütün elini belli etti. İşte enflasyon tarafında bu yeni ekonomik modeli konuşuyoruz. Hani biraz Merkez Bankası'nın hani şöyle dediler ya, hani politika faizini şey yaptık. Çok da önemli değil artık, yani hani çok da önemli kalmadı gibi böyle bir şeyler söylendi biliyorsunuz. Dolayısıyla çok da haberlerde de görmüyorsunuz. Bunu konuşuruz ayrıca. Ben beklentimi size anlatırım ama şu anda ben Ocak'ta da pas geçer diye düşünüyordum. Büyük ihtimal pas geçti. Şubat ayında da yine pas geçmesini bekliyorum. Sebeplerini anlatırım size. Hafta içerisinde bu akşamki yayını böyle şey tutayım. Çok böyle uzatmadan kısa tutayım. Böyle rahat rahat dinleyeyim. Böyle uzun videolardan biri olmasın. Zaten hafta içerisinde bol bol sabah tekrar konuşuyor olacağız arkadaşlar. Ee, şimdi e, Bu hafta yine e, Avrupa'da, yani dünyada beklediğimiz gelişmiş ülkeler açısından hani İngiltere ile ilgili önemli e, veriler açıklanacak. İstihdam, enflasyon e, rakamları gelecek arkadaşlar. İngiltere'de enflasyon bakalım ne oldu? Orada da çünkü neticede problem. E, Yine istihdam rakamları, perakende satış verileri bu hafta içerisinde İngiltere ile ilgili açıklanacak. Ama bizim için piyasaları en çok etkilendiren olay, şimdi bu haftaya zaten gergin başlıyorlar, başlıyoruz. Özetlemek gerekirse toparlıyorum. Haftaya gergin başlıyoruz. Rusya-Ukrayna e, gerginliği devam ediyor. Beyaz Saray bastırıyor Biden e, Rusya'ya. Ukrayna'ya gir baskısı var neredeyse. E, istiyor ki savaş çıksın. E, bakalım orayı takip ediyoruz. E, ondan sonra hemen arkasından yine pazartesi günü, yani bu haftaya böyle başlıyoruz. Pazartesi yarın F E D toplantısı, olağanüstü toplantı. Çarşamba günü F E D tutanakları toparlayacak olursak, A B D üfe salı günü ve İngiltere'den gelen olan gelecek veriler ve on yedi Şubat'ta bizim Merkez Bankası toplantısı var. E, sonuçta tüm bunlar, e, sürpriz şeyler de çıkabilir tabii. Tüm bunlar bize şunu gösteriyor. Bu hafta arkadaşlar pek böyle bir şey yapılacak durumda değil. Panik yapmayacaksınız. Yani hani olur da bir şey satmak, almak zaten hani çok riskli olduğundan bahsetmiştim size. iki bin yirmi iki böyle geçecek demiştim. Özellikle son ilk üç ay, ilk çeyrek hakikaten büyük sıkıntılar var, büyük riskler var. E, bu nedenle çok böyle hani almak, satmak, hani bir şeyler yapmaktan çok hani varlıkları e, koruma e, ve bekleme dönemi e, açıkçası. Hani çok şanslıyım ben, çok iyi trader'ım falan diyorsanız hani buyurun yapın. Yani bu haftaki veriler bunlar. Yapabiliyorsanız buyurun yapın. Nereye gideceğini biliyor musunuz? Yani biliyorsanız buyurun yapın. Zar atmak gibi bir şey. Ya işte savaş çıkacak mı çıkmayacak mı? Mesela zar atmak gibi bir şey. Yani bir kumar e, gibi bir şey. Yani hani bir tahminde bulunuyorsunuz aslında. E, tamamen yüzde elliye elli. E, yani yüzde elli kazanacaksınız, yüzde elli de kaybedeceksiniz gibi de düşünebilirsiniz ki bana göre savaş çıkma ihtimalini daha düşük görüyorum ben. Eğer savaş çıkmazsa, gerginlik azalırsa, ama bu gerginliği biraz tırmandıracaklar. Bakın beklentimi söyleyeyim. Bence bu gerginlik biraz daha tırmanacak ama sonradan bir şekilde dönülecek. Ee, bunu F E D bundan istifade edecek diye düşünüyorum. Yani Amerika kendi bir şekilde hani ciddi faiz artışı, yani piyasalar onlar için hiçbir şey yolunda gitmiyor. E, neticede hani bu bir e, aynı zamanda işte petrol fiyatları da dünyanın ve herkesin gözünü korkutuyor. E, enflasyonu tırmandıracak en önemli etkenlerden bir tanesi. E, o tarafta da öyle bir korku var ama neticede bu gerginlik ne kadar tırmanırsa tırmansın bir yerden sonra e, bir şekilde dönülecektir diye, yani düzelecektir diye düşünüyorum. Sıcak bir çatışmaya girilmeyecektir diye düşünüyorum.
Buna ekleyeceğim bir şey ne var? İşte volatilite çok yüksek. Çok panik yapmamak gerekiyor. İç piyasayı zaten şu an hiç söylemiyorum, konuşmuyorum. İç piyasayı sabah konuşuruz. Zaten küresel tarafta olacak her şey bizi de etkileyecek neticede. Mesela ons altın çıktı mı bizde de gram altını etkileyecek. Her ne kadar dolar bacağı çıkmasa bile. Ondan sonra dolar endeksi yukarı çıkabilir ama biz yine doları bir yerlerde tutuyoruz. Artık hani tutuyoruz yani şu anda bir yerlerde. İlla ki bizi etkileyecek. Mesela işte borsa tarafında çok büyük çöküşler, büyük satış yemeye devam ederse kriptoları da etkileyebilir, öyle söyleyeyim. Ben artık hani bunların hepsini bekliyorum. Yani bir yerde bir şekilde çünkü hani bir dipleri <laughs> görecek yani bu piyasa, başka yolu yok. Şubat, Mart küresel piyasalar açısından da bütün dünya piyasaları açısından da önemli zamanlar arkadaşlar. Bu nedenle hani daha çok böyle elimizdekileri koruma, varsa nakitte, nakitte de böyle bekleyip böyle aşağıya bir şeyler geldiği zaman alma ama panik yapmama. Bu hafta panik yok. Panik yok. Öyle bir şey vardı, karikatür vardı. Eskiden bütün ofislerde, hatta bizim e, ofiste bile vardı. Öyle panik yapma diye, e, telaş etme, tedirgin olma, panik yapma şeklinde bu haftayı atlatacağız diye düşünüyorum. Ee, bunun dışında bu kadar. Haftaya böyle başlayalım. Yarın sabah e, şey yapalım, detayları yorumlayalım. E, varsa e, sorularınız, yorumlarınız mutlaka videonun altına yazın arkadaşlar. Ona göre ben de yayınları yaparken yayınları içerisinde bunları söylüyorum, geçiriyorum, anlatıyorum. Mesela altınla ilgili işte akşam tam yayını açmadan önce bir tane takipçimle e, şey e, hani bu altın hesaplarıyla ilgili e, peki biz altınları verelim, vereceğiz, verelim diyelim ki verdik. E, ondan sonra ne, ne alacağız? Yani bir nemalanmayacak mı? Tabii ki nemalandırılacak. Tabii ki bir şey verilecek yani. Yoksa altınları verdik. E, ki altınlarla ilgili düşüncemi biliyorsunuz. Hani ben hani çok da böyle beklenildiği gibi bir dönüş olacağını düşünmüyorum. Yani beklenildiği gibi bir yüzde ona yakın, çünkü iki yüz elli milyar dolardan bahsediliyor. iki yüz elli milyar dolarlık ya da beş bin ton civarında bir yastık altı altın olduğu düşünülüyor. İşte bunun yüzde onu falan hani gelirse diye düşünülüyor. yirmi beş milyar dolar. Yani hani çok hani ne bileyim çok zor gibi geliyor bana. Yani hani yüzde on değil, bırakın hani yüzde beş falan gelse çok iyi dönüş olarak. Burada da tabii ki dönüşlerde size hani hesap açılacak, oraya aktarılacak falan filan, tabii ki bir şey olacak. Yani karşılığında bize bir e, faiz ya da bir nemalandırma olacak. Ama bu nemalandırma neyle olacak, kaçla olacak, bu burası belli değil. E, onu söyleyeyim. Ama en az en azından bir K K M hesapları kadar olur diye düşünüyorum ben kendi adıma. E, yoksa hani yani sıfırla olmaz yani bu iş. Yani mutlaka e, vatandaşa bir artı bir şey sağlıyor olması gerekir diye de düşünüyorum. Ee, şimdilik iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Diyelim yarın sabah e, bekliyorum.